Böyle havalı lafların
Sound resumed.
Evet, merhaba arkadaşlar.
bize etkisi olmaz kardeş.
Bugün Altis Life'da roleplay yapacağız ve e, umarım eğlenceli dakikalar geçirirsiniz.
Başkanınız şu anda bizim rehinemizsiniz. Başkanınız Mascherino ne derse ona uymak
Haydi keyifli seyirler.
Sound muted.
zorundasınız. Aksi takdirde eee, kötü durumlara maruz kalabilirsiniz.
Ne gibi bir kötü durum, açsana şunu biraz.
Ne demek açsana ya?
Uşağım sen geldin niye
Ne kötü
Ne demek açsana?
burada ha
durumuymuş.
Sound resumed.
titreniyorsun ya?
Ne demek açsana?
Onu aksi bir durum olduğu zaman eee, izah ederiz.
Hadi bakalım.
Kafayı büktürme bana, kafayı büktürme. Ne demek açsana?
Gelin bakayım, gelin bakayım.
Mi mi mi.
Psikopat miskopat anlamayız burada kardeş biz.
Diyor
Anlamayız
Namı değer psikopat
ki,
psikopat falan.
bata derler bana, kafayı büktürme, kafa atarım sana.
yerinizde rahat durun.
Kafamdaki kas girer sana.
Yapma böyle naz, bükerim sana.
Hadi hadi.
Bilmiyorum artık, uyduramadım orasını. Neyse boş ver.
Boş ver, ben de anlamadım zaten. Şimdi ne istiyorsunuz bizim için?
Yiğit ne yaptın?
Yazdım polise abi, dedim ki.
Ne istiyorsunuz?
Biz mi? Bu dünyada paradan değerli ne var?
Polise
Evet.
Kapıları kapatalım ya.
Ha, söyle bakayım.
polise yazdım ki S S klan olarak iki, iki polis kaçırdık.
Canın mı yoksa paran mı?
Kelle başı iki
Bu vatan için bir tane canım var.
Sound muted.
Seve seve de veririm. Sizin gibi rebellere boyun eğmeyeceğim. Eğmedim, eğmem de daha.
Demek öyle. Ama üstünde Türk bayrağı var.
Tabii. Tabii.
Biz o Türk bayrağına mermi sıkmayız.
O bayrak olmasa buralarda olmazdım şimdi.
Biz o Türk bayrağına mermi sıkmayız. O yüzden üniformanı çıkartmanı isteyeceğim senden.
O üniforma ancak kefen de değişerek çıkar.
Biz Türk vatandaşıyız. Biz o bayrağa mermi sıkmayız kardeş. O üniforma üzerinden çıkacak.
Hey, hey.
İlla diyorsunuz ha bunu. Al o zaman.
Biri üniformayı alsın, emanet dolabına koysun beyler.
O üniformayı size vermem ama. Yok ederim. Yakarım onu.
Biri üniformayı alsın hemen. Emanet dolabına koysun.
Hayır. Onu vermektense yakarım. Yakarım size dolabı.
Yakar mısın? Üstünde Türk bayrağı var. Saygısızlık etme. Vurun kafasına şunun.
Sizin gibilere geçeceğiyle yakarım. Şerefsizlerin eline geçeceğiyle yakarım daha iyi.
Bak belim bükük bir şekilde seninle. Ne oldu? Adam kayboldu lan. Ha, adam geri geldi.
Evet beyler, siz amirlerinizle irtibata geçtiniz mi bakayım?
Hayır. Nasıl geçelim?
Sizden bize bir cevap yok. Cep telefonu yok mu sende? Koskoca polis memuru olmuşsun, bir cep telefonu taşıyamayız mısın?
Yok. Hayır. Taşıyamıyorum.
Ha bu uşağın da mı yok?
Yok, onda yok.
Memur maaşıyla zor.
Bak bu bu elemanın
Aldığımız
Para vereceğim.
üstünde Türk bayrağı yok. Bu elemanın üstünde Türk bayrağı yok. Bakayım, çekil bakayım şuradan. Ee, senin üstünde Türk bayrağı yok. Sana var ya istediğim her şeyi yaparım burada Muzaffer.
Bu adamın üzerinde yok, kalbinde var. Bu adamın üzerinde yok. Psikopat.
Bu adamın üzerinde yok.
Kalbinde var.
Muzaffer, ne yapacağız şimdi sana? Sana ne yapacağız? Belimi büktüm bekliyorum seni. Sana ne yapacağız Muzaffer?
Bu vatan için can feda. Yapacağını yap. Vur beni.
Can olmak öyle kolay değil Muzaffer.
Si- Sizin gibi, sizin gibi geberlere yaşamak yok.
Her şeyin bir bedeli var Muzaffer. Can almak öyle kolay değil ha. Kolay bir şey sanma.
Amirleriniz pek takmıyor sanırım.
Burada on kişisiniz.
Hala cevap yok.
Onunuz da silahlı. İki tane silahsız adama mı yetiyor gücünüz? He?
Muzaffer. Can vermek kolay değil ha Muzaffer.
Yanımıza da yeter. Verin bana elime silahımı, o zaman kapışalım.
Sizin gibi üç beş çapulcu toplanmış burada.
Can vermek de kolay değil ha. Hatırlatayım güzel kardeşim.
Üç beş çapulcu ne yapıyor burada şimdi?
Öyle öldür beni demek de olmuyor. Sen o canı verebilecek misin Muzaffer?
Beyler şu laf kalabalığını bir azaltalım ya.
Allah'ın izniyle o da olacak.
Hadi bakayım. İşimize bakalım. Muzaffer, gel bakayım sen de böyle.
Senin işin de benim, gücün de benim. Ona göre.
Sizin gördük memurluğunuzu da, polisliğinizi de. Sizin arkadaşlarınız cevap vermeyler. Eğer beş dakika içerisinde cevap almazsak önce Muzaffer'in kafasına sıkmaya başlayacak. Sonra kalanların. Anladınız mı?
Anladı, anladı da o iş o kadar kolay olmaz. Direnmeden vermem o adamı. O adam benim kardeşimdir, vatandan.
Hadi bakayım o zaman.
Memleketlim o benim.
Hadi bakayım o zaman.
Senden korkmam ben.
Göreceğiz başkomiserlerinizi.
Sen o kaskı çıkart bakayım, kaskı yüzünü göreyim senin, gözüne bir bakayım, kaskı çıkart bakayım sen. Çıkar çıkar o gözlüğü de çıkar ajan. Çıkar o gözlüğü. Bu gözleri hiç unutmayacağım. Agent, bu gözleri hiç unutmayacağım.
Unutmasan iyi edersin. Son göreceğin şeyler olacak.
Bunlar benim son göreceğim şeyler olmayacak.
Bu eller boğazında hayata yumacaksın gözleri.
İsteklerimiz yerine gelmezse senin beni son görüşün olacak kardeş.
Olsun, vatan sağ olsun.
Hasan komutanım, şimdi ne olacak? Bunları ne yapacağız? Bunlar bizim isteklerimizi yerine getirmiyor.
Bunlar için amirlerinden cevap bekliyoruz. Amirlerinden cevap gelmezse infaza başlayacağım.
Anca birbirinize vurursunuz böyle.
Kime vurdum lan ben?
Anca birbirinize vurursunuz böyle. <laughs>
Fazla konuşma.
Komiserim, sizin için can feda komiserim.
Anca birbirinize vurursunuz böyle. Eğer buradan bir şekilde kurtulursam Bata, emin ol. İki elim yakanda.
Ne ne ne?
İki elim yakanda.
Ne oluyor lan?
Bilesin.
Lan kelepçeledi lan beni. Bir şeyler yaptı.
<laughs> Bir adam bile elinizi tutamıyorsunuz ya. Bir adam bile elinizi tutamıyorsunuz.
Kaçtı kaçtı. Yakala onu, kaçtı. Kaçtı kaçtı, adam kaçtı. Yakala beni, kelepçeledi. Bir şeyler yaptı.
<laughs>
Ya ne güzel rol yapıyor Muzaffer ya.
Biraz gülelim mi? Kapat.
Bırak.
Muzaffer
Bırak.
He?
Bırak. Adamı bırak. Adamı bırak. Adamı bırak.
Kelepçeleyin adamı.
Abi, Hasan abi.
Beni kaçırıyor abi, beni kaçırıyor.
Abi, Alptuğ diyor ki Doğu komiser ile iletişime geçin.
Adamı bırak. Adamı bırak.
Adam kaçırmak o kadar kolay mı la?
Adamı bırak. Adamı bırak.
Geçtik zaten ya.
Adam kaçırmak o kadar kolay mı oldu la?
Hasan abiyle konuşuyor.
Karadenizli.
Adamı bırak. Adamı bırak.
Bu adam bırakırım ama can sağlığıyla buradan çıkıp gideceğim. Güvenliğini verir misiniz?
Adamı bırak. Adamı bırak. Adamı bırak. Adamı bırak.
Verir misiniz güvenliğini?
Arkasına geç bayılt. Arkasına geç bayılt.
Masculino.
Adamı bırak. Adamı bırak.
Sana diyorum.
<laughs>
Evet.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Kim sıkıyor?
Tarıyorlar. Otomatiğe bağladı biri.
Onu kim sıkıyor ya?
Abi, adamı vurmayın abi sakın.
Muzaffer intihar etti ya. Neden öyle bir şey yaptı bu?
Bir daha bayılt. Bir daha bayılt.
Adam bir daha beni aldı. Adam aldı beni.
Bir daha bayılt.
Tamam, kurtuldum.
Kelepçe değil mi abi?
Kelepçele. Ama kelepçeleyemiyorsun polis.
Aynen.
Uzak durun bundan.
Kardeşim niye böyle yapıyorsun ya?
Memur kaçtı mı?
Kaçtı, öldü abi.
Memur gitti, öldü, intihar.
Yaklaş, yaklaşmayın. Kıyafetlerini çıkar. Kıyafetlerini çıkar. Kıyafetlerini çıkar. Kıyafetlerini çıkar.
Sound muted.
Çıkartmıyorum.
Ya insan deli ediyorsun ha.
Çıkartmayacağım. Elime düşersiniz bir daha.
Bu iş böyle olmaz hacı. Bu iş böyle olmaz.
Elime düşersiniz bir daha.
Bu işi çözeceğiz biz.
Maaşımdan kalanı da almışsınız.
Bu iş böyle olmaz. Bu iş böyle bitmez bilesin. Bata Bey.
Olduğun yerde kal uşağım bak.
Bu iş böyle bitmeyecek.
Burada burada eli silahlı bir sürü
Oha, biri dibime ateş etti la.
Yanlış yapaysın.
Demirden korksaydık tıraş olmazdı. Aslan Bey.
Sound resumed.
Bir sıkıntı olursa bize haber vereceksin.
Bir çatı kapısı var abi.
Aynen çatı var. Çatıdan atlayınca da ölüyorsun galiba.
Doktor indi, şey Muzaffer'i kaldıracak.
Doktor
Aynen kaldırsın ya. İyi oldu.
O zaman biri başına gitsin de yani.
Dur ben gidiyorum.
Kaçmasın.
Ben gidiyorum doktorun yanına. Doktorlarla aram iyidir.
Ben doktorun oradayım.
Nerede lan o doktor?
Yazdılar mı sana?
Sound muted.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Sound muted.
Marcelino.
Bizi kimse yere yadıramadı uşağım bugüne kadar. Görecek yok.
Görürüz Marcelino. Yanına almışsın
Fazla konuşma. Tamam sus. Sus.
Yanına almışsın bir tane keltoş.
O kelteş dediğinin daha numaralarını görmedin.
Valla.
Ona göre.
Görürüz.
Biz kask takmayız. Bizim Kafamız kask zaten.
Gördüm demin. Gördüm demin. Gördüm demin onu. Etrafta.
Bize kaska gerek yok birader.
Elime Tekrardan görüşeceğiz onunla.
Bizim gördüğümüz, bizim gördüğümüz senin Yusuf Yusuf ettiğindi.
Vallahi şu hayatımda korkmadım Allah'tan başka bir şeyden.
Elhamdülillah.
Daha da korkmam.
Sound resumed.
Yiğit.
Efendim.
Şu e, mavi küçük helikopter kimin?
Hiçbir fikrim yok. Hasan abinin galiba.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Abi onu biri garaja çeksin de ben de şuradaki duran helikopterimi garaja çekeyim ya.
Hiç polis gözükmüyor görünürde.
Basarlar.
Abi o kadar zamanımız yok desen de getirsinler parayı ya.
Demirden korksaydık trene binmezdik uşağım.
Polis sözcüsü konuşuyor. Aa, Doğu mesaj attı.
Göreceğim.
Polis sözcüsü konuşuyor. Agent B'nin sağlık durumunu bildirin.
O zaman korkacağım.
Sağlık
durumu iyi.
Söyle bakayım. Açlığın var mı? Bir şeyin var mı? Susuzluğun var mı? Açlığın var mı? Onu temizle de ondan sonra eli kalma elimizde bizim. Eceliyle elma. Ecelinle elma, açlığından bahset. Susuzluğun, açlığın var mı?
Yoktur.
Dedim ki Agent B'nin durumu şu an çok iyi ama ileride para gelmezse nasıl olur bilemeyiz dedim.
Hadi bakayım. Sen Doğu'ya de ki lafı uzatma.
İsterim sizden. Ne yemek?
Hiçbir polis görmeyeceğim.
Yiğit, Muzaffer'e ne oldu?
Sen ne kadar istedin?
Sen kimsin
Kelle başı iki milyon.
Muzaffer öldü. Muzaffer diriltti mi doktor?
Ha?
Muzaffer nerede beyler?
Yiğit.
Efendim.
Kendini tutuklatma bak orada.
Yiğit Muzaffer'e ne oldu?
Beni korkma için çocukları mı
İçeri geç, içeri geç.
Köprüden atladı.
yolluyorsunuz artık?
İçeri geç, içeri geç.
Bu, doktor diriltemedi mi?
Yok, respawn çekmiş.
Geçmiyorum, gönderin kolaysa. Buradayım burada. Yanlış yere bakıyorsun.
Yiğit bir daha yaz.
T S K
Bunu uzatmasın.
Kapat bata.
şeye iniyor.
Söyle.
Eroinden. Eroine iniyor.
O kelini öperim senin.
Sound muted.
Kelim. Kelim çok mu hoşuna gitti ha?
Yetti yetti ya.
Kelim seni de. Kerim. Anladın?
Yapamazsın o işi. Emin olasın. Emin olasın.
Anladın?
Yapamazsın o işi. Sen anlayacaksın az sonra.
Ee, o zaman söyle takım arkadaşların seni kurtarmaya gelsin. Korkmasınlar.
Onların da hiçbir korkusu yok. Emin olasın.
Göreceğiz. Keskin nişancılarımız etrafta kesiyor zaten ortalığı. Sen rahat ol.
Onları da kesecekler yakında.
BATA bu sana emanet uşağım. Sen bununla kal. Çalıyorum.
Tamamdır abim.
BATA erkeksen içeri gelirsin BATA. Erkeksen içeri gelirsin BATA.
Sen bu kapıdan adımını dışarı at bak bakayım ne oluyor o zaman. Kafana sıkıyor mu sıkmıyor mu?
Erkeksen içeri gelirsin buraya.
Ben gelmem.
Silahsız gel erkeksen.
Ben gelmem öyle.
Gel bir göstereyim sana dünya kaç silah mı?
Hadi ya.
Gel bakalım uşağım. Hadi uşağım. Buradan hala kelli görürüm. Seni gidi kel. Hava almaya çıktık la. Hemen ne bayıltıyorsun sen? Basaya bak basa. Gel basa. Anca bayıltırsınız ben.
Ne oldu lan? Yere mi düştün ha?
Dışarıda görmeyeyim seni BATA. Şu anda burada güvende gibi hissedersin fakat
Görsen de değişmez birader.
intikam acı olacaktır.
Sen ş- gir şu kapıdan içeriye.
BATA iyi.
İntikam acı olacaktır sana bak.
Geliyorlar şu anda bana. Oğa göre.
Kapıdan içeri gir.
İntikam acı olacaktır BATA sana.
Gir kapıdan içeri gir.
Olabilirim ama senden korktuğumdan değil.
Gir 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 gir.
Orada dur. Orada dur uşağım. Orada dur. Aksi takdirde öleceğiz. Arkadaşların geldi ve bize sıkmaya başladılar.
Ee.
O yüzden senin ruhuna El Fatiha. Dur, dur. Dur. Uşağım.
Nereye kaçtı?
Eğer kaçarsa vur.
Nerede? Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Tutuklandı.
Uşağım, çok yanlış yavaş.
Ya. Sizdeki adamla fullsa yapabileceğim bir şey yoktur. Anlaşamayacağız seninle.
Kaptanım vur de vurayım kafasından.
Sadece silahsız adamları vurursun. Sadece silahsız adamları vurursun. Şimdi beni vuruyorsan sen.
Al abi al, üniformasını al.
Spike Speed iyi oldu.
Bedenime dokunma diyor la. <laughs> Bedenime dokunma diyor.
Sound resumed.
Vurabiliyor musunuz?
Abi nasıl diyeyim sana?
Çok fazla ateş alıyorum.
Yani denizden bakacağım.
Polisler nerede? Görüş açınızda mı?
İniş yapıyorlar.
Nereye?
Nereye?
Dışarıya, karaya. Ben çok fena ateş alıyorum yalnız.
Ne tarafta?
Nereden abi?
Yön ver.
Ee, adadan ve karada bir yerde olması lazım.
Karadan mı?
Hangi adada? Karşıdaki adada mı?
Evet abi.
Evet.
E buraya neyle gelecekler?
Orada-
Aa, vuruldum.
Orada üç adam var.
Hadi canım, vuruldu mu la?
Bir yerden vurdular beni. Medical Assistance'a gitmem lazım.
Adadakileri indirmemiz lazım.
Abi karşıda bir kayalık ada var. Orada, orada mı diyorsunuz?
Bir yerden geliyorlar ya. Köprünün orada bir yerden ateş ediyorlar.
Abi ben işaretleyeyim adamların nerede olduğunu.
E, görebiliyor diğer oyuncular da.
Hayır, grup chatten işaretledim adamlar diye. Abi orada dört tane silahlı adam var, spotlanmış şu anda bende gözüküyor.
Aynen.
Hani ben göremiyorum işareti. Ha gördüm adamlar.
bir, iki, üç, dört, beş tane görüyorum ben de.
Ghost Hawk indirmiş ayrı oyunu oraya.
Ben adayı kesiyorum şu an.
Diğer adada da adam var. Diğer adada da adam var.
Oha.
Hangi adada?
Ee, bu base'in sol tarafında çıkışını düşün.
Çok pis tarıyor biri.
Evet, çaprazı aldılar. Ee, beyler hiçbir şey yapamazlar.
Abi, tabii.
Kafalarınızı çıkartmayın.
Kesinlikle bir şey yapamazlar.
Hiçbir şey yapamazlar. Öyle durun.
Çünkü kapıyı tuttuğumuz an kimse giremiyor. Bunu çok denedik. Ben polisken bastım bu base'e direkt öldüm.
Denizden gelebilirler abi bir ihtimal.
Gelecek, denizden geliyorlar çünkü paletlerle yüzüyorlar.
Oo abi sol tarafta iki adam daha pusmuş.
Mikrofonunu dur şey düzelt Yiğit.
Abi bak ee, işaretliyorum abi, orada da iki adam var. Dur.
Şu an nasıl?
Öteki adayı kesiyorum ben.
İyi oldu.
Abi bende işaretlemede bir sorun var. Bak köprü noktası yazıyor abi. Oranın hemen üst tarafında adam var. İki tane oraya pusmuşlar.
Abi şöyle bir şey var. Bu
Yerde.
Hadi canım.
Buddy joined your channel.
Abi geldim biliyorum yasak ama e, geri oltaya çıkmayacağım. Biriniz video alsın kesinlikle abi.
Ben alıyorum şu an.
Ha, e, şeye koyacağız zaten videosunu. E, tanıtım videosu olarak yükleyeceğiz. Bayağı zevkliydi. Ben kaçayım.
Okey.
Daha fazla şey yapmayayım, sizi rahatsız etmeyeyim.
Bay bay.
Bye abi.
Aa, Ghost Halka ateş açın abi.
Buddy left your channel.
Abi bir kişi kapıya baksın. Bir kişi kapıya baksın, ben deniz tarafına bakıyorum. Lan geldi Allah be. Karada denizden geldi, denizden geldi.
Dedim abi denizden geliyorlar diye.
Abi denizde bir tanesi yüzüyor bak sol tarafta.
Sa- sol tarafta, sol tarafta.
Evet.
Sol tarafta limanda bir tanesi çok yakın.
Bana
Ee, kum kum bariyerlerin arkasında.
Efendim.
Abi, mal gibi vuramadım ya.
Görüyorum görüyorum.
Sound muted.
Evet arkadaşlar, e, ne yazık ki öldüm. Aslında ölmemem gerekiyordu. Nasıl öldüm ben de anlamadım. Ee, iyi bir roleplay'di. Burada da roleplay'i bitirmek istiyorum. Güzel de eğlenceliydi. Altis Life'ı gerçekten özlemişim. Buradaki arkadaş ortamı da gerçekten e, oynanmaya değer. Hepinize keyifli seyirler. Umarım eğlenmişsinizdir.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet.
Sound resumed.
Polis girdi. Polis girdi base'e. Base'in içinde.
Sound muted.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Welcome to my channel. I'm Gökhan Bata. As I'm watching the game, you love recording here. Thank you for following up. I wish you a pleasant looking for.